İstanbul, kar fırtınasına hazırlanıyor. Okullar tatil olabilir. İstanbul'da merakla beklenen kar yağışı için meteoroloji tarih verdi. Uzun süren kurak yağışın ardından hasret olduğumuz kar yağışı nihayet geliyor. Peki İstanbul'a kar ne zaman, hangi tarihte yağacak? İstanbul kar yağışı için meteoroloji tarih verdi. Sibirya üzerinden Balkanlara inecek olan soğuk hava dalgası, yurdumuzu da etkisi altına alacak. Cumartesi akşam saatlerinde başlayacak soğuma ile birlikte pazar ve pazartesi günleri İstanbul başta olmak üzere birçok kentte kar yağışları etkili olacak. Diğer yandan meteoroloji uzmanı Kerem Ökten, sosyal medya hesabından son dakika açıklaması yaparak İstanbul için bir tahminde bulundu. Kerem Ökten, yapmış olduğu açıklamada, çok önemli bir husus. İstanbul'a geçen sene yirmi dört Ocak'taki gibi bir kar fırtınası gelebilir. Yine bir vortex kar yağışı. Saatler içerisinde yüksek bir kar birikimi olabilir ve rüzgar hızı bu sefer yüz kilometreye kadar çıkabilir. Okul tatili uzayacak gibi görünüyor, dedi. Ayrıca Hava Forum'da, sosyal medya üzerinden hava durumu ile ilgili dikkat çeken bir tahminde bulundu. Hava Forum'un yaptığı paylaşımda, haftaya bugünlerde Türkiye'nin gündemi kar olacak gibi duruyor. Kutup kapısı Türkiye'ye açılmak istiyor. Bu konuda istikrarlı tahminler geliyor. Daha önce bahsettiğimiz gibi soğuk ve kar yağışlı hava dalgası okulların ikinci dönem açılış tarihlerine de denk geliyor. Takipteyiz denildi.